Onu neredeyse hepimiz tanıyoruz. Sadece ülkemizin değil, dünyanın en tanınmış mozaiklerinden biri. Çingene Kızı Mozaiği, Gaziantep Müzesi Müdürlüğü Başkanlığı'nda Zeugma Antik Kenti'nde 1998 yılı sonbaharında yapılan kurtarma kazılarında bulunmuştur. Çingene Kızı mozaiğinin neden bu kadar ünlü olduğuna geçmeden önce bulunduğu yer ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Zeugma Antik Kenti, Gaziantep ilinin Nizip ilçesi, Belkıs Köyü sınırlarında ve Fırat Nehri'nin kıyısında yer alıyor. Yaklaşık 20.000 dönümlük bir arazi üzerine kurulmuş olan Zeugma Antik Kenti, Fırat'ın geçilebilir en sığ yerinde. Ayrıca askeri ve ticari bakımdan çok stratejik bir bölge olması nedeniyle tarihin her döneminde önemini korumuş bir yer. Zeugma özellikle Roma döneminde sanat alanında çok ilerlemişti. Zengin villaları süsleyen mozaikler dünyadaki örnekleri ile yarışır derecede güzeldi. Bölgenin sadece küçük bir bölümünde gerçekleştirilen kazılarda gün ışığına çıkarılan mozaikler Zeugma'nın tam anlamıyla bir mozaik kenti olduğunu gösterdi. Zeugma kazıları ile çıkarılan mozaikler o kadar fazlaydı ki ülkemizi dünyadaki en çok mozaik bulunan yerler arasında liste başına taşımıştır. Gelelim Çingene Kızı mozaiğine. Çingene Kızı'nı müzede ilk defa görenlerin tepkisi bu kadar küçük müydü şeklindedir. Çünkü boyutları 78 santime 58 santimdir. Peki ama müzede onlarca ve daha büyük mozaik bulunmasına rağmen Çingene Kızı'nı bu kadar ünlü yapan şey neydi? Çingene Kızı mozaiği Zeugma Antik Kenti'nde bir villanın yemek odasının tabanını süslüyordu. Eserin yanında bulunan birçok parça kaçak kazılarla yurt dışına çıkarılmıştı. Kaçak kazılardan geriye kalan parçalar arasında parçalanmış bir şekilde bulundu ve tesadüf eseri kurtarıldı. Çingene Kızı'nı temsil eden gerçek kişinin kız mı erkek mi olduğu konusunda tartışmalar da oldukça fazladır. Çingene Kızı'nın kabarık saçları ortadan ikiye ayrılmıştı ve ensesinden bir eşarpla bağlanmıştı. Kulaklarında iç içe geçmiş iki halka küpe bulunuyordu. Tüm bunlar onun bir kız olduğunu düşündürüyordu ve ona Çingene Kızı denildi. Çingene Kızı sanatsal olarak da çok özeldir. Sanatta üç çeyrek diye tabir edilen ve hangi yönden bakarsanız bakın gözlerini sizden ayırmayan bakış Çingene Kızı mozaiğinde de bulunuyor. Ayrıca mozaik renklerin uyumu ve kompozisyon bakımından oldukça usta işi bir eser. Leonardo da Vinci'nin ünlü eseri Mona Lisa tablosunda da bu bakış bulunmaktadır.
Leonardo bu eserine 1503 yılında başlamıştı ve 16 yılda tamamlayabilmişti. Çingene Kızı mozaiğini yapan usta ya da ustalar Leonardo da Vinci'den yüzyıllar önce bu tekniği biliyor ve harika bir şekilde uyguluyorlardı. Bunun kanıtı ise Çingene Kızı mozaiğidir. İşte Çingene Kızı mozaiğinin hem sanatsal açıdan harika bir eser olması hem de Zeugma Antik Kenti'nin bir simgesi haline gelmesi ününe ün katmıştır. Biraz önce Çingene Kızı mozaiğinin parçalarının kaçak kazılar sonucunda yurt dışına çıkarıldığını söylemiştik. 1960 yılında yapılan bu kaçak kazılar sonrasında eserler 1965 yılına kadar kayıptı. 1965 yılında Peter Marks isimli bir sanat taciri 35.000 dolar karşılığında Bowling Green Devlet Üniversitesi'ne eserleri satmıştı. Bu şekilde eserler tekrardan gün yüzüne çıkmış oldu. Bu eserler ABD ile yapılan protokol sonucunda 26 Kasım'da ait olduğu topraklara geri döndü. Bu sayede Çingene Kızı beraber olduğu mitolojik figürlere tekrar kavuştu. Gaziantep'e getirilen Çingene Kızı mozaiğinin 12 parçası Zeugma Mozaik Müzesi'nde Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un da katıldığı törenle ziyarete açıldı. Bu eşsiz eserleri detaylı görebilmeniz için yeniden boyutlandırdım. İyi seyirler. Çekmemi istediğiniz videoları ve düşüncelerinizi yorum kısmına yazmanızı bekliyorum. Bu tarzda daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video hakkında detay bilgileri ve sosyal medya hesaplarımızı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.